KOHAYDER, Başkanı Semra Çelikkaya Odatve'ye yaptığı açıklamada, çöp konteynerlarının konumuyla ilgili rehabilitasyon merkezinin içi burası, içeride yakaladık. Çok kısa bir mesafe, binadan çıkarıyor ve üç metre ileride çöp var, dedi. Daha önce barınakta gördükleri köpeklerin, birkaç gün sonrasında artık barınakta olmadıklarını öne süren Çelikkaya şunları söyledi. Bölgede besleme yapan hayvansever arkadaşlarımız var. Onların bildirmesi üzerine bu işin üzerine gittik. Dediler ki köpekleri alıyorlar, gidiyoruz görmeye, sahiplenmeye, çıkarmaya. Köpekler yok. Nerede? Dediğimizde sahiplendirdik diyorlar. Kandıra'ya da büyük şehire de köpek göndermiyorlar. Gittiğimizde kırk elli tane köpek oluyor. Ama her seferinde değişik köpekler oluyor. Çarşamba günü buradaydık. Çöplerde olduğunu tahmin ettik, göz attığımızda gördük siyah poşetleri. Ama bunu sabah yaptıklarını tahmin ettiğimiz için, o saatten sonra bir şey ispat edemedik. Kendisine de sordum veteriner hekimin. Çöplerdeki ölmüş hayvanlar nedir? Dedim, kazalı gelenler denildi. Kaç tane kazalı gelen var? Bu kadar köpeğin hepsi mi kazalı? Hastaydı. Hayvanseverlerin bölgede nöbete başlayacağını aktaran Çelikkaya, buranın kapatılmasını istiyoruz. Şimdi yaşam hakkı nöbetine başlıyor arkadaşlarımız. Buraya bir tane bile köpek girmesin diye kapısında yedi yirmi dört nöbet tutacağız ifadelerini kullandı. C H P'li milletvekili Nimet Özdemir ölü köpeklerin başında ağladı. Özdemir, savcı buraya gelene kadar kalkmayacağım diyerek savcıyı, köpeklerin öldürüldüğü Gebze Rehabilitasyon Merkezi'ne çağırdı. Köpeklerin bulunduğu alanda savcının gelmesini bekleyen hayvanseverler ve zabıtalar arasında gerginlik yaşandı. Hayvanseverlerin, barınakta yaşamını sürdüren diğer köpekleri alarak veterinere götürmek istediği öğrenildi. Gebze Belediyesi sosyal medya hesabından yapılan açıklamada on altı sokak köpeğinin bulunduğu, bunlardan üçünün trafik kazası sonucu yaşamını yitirdiği ve on tanesinin sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Kedilerden ise dokuz tanesinin çeşitli sebeplerle, dört tanesinin trafik kazası nedeniyle, ikisinin de tedaviye cevap vermemesi sonucu öldüğü ifade edildi. Gebze Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma başlattığı görüntülerle ilgili yetkililerin açığa alındığı belirtildi. Cansız sokak hayvanı görüntülerini takiben ilgili ve yetkililer açığa alındı. Ölmüş sokak hayvanlarıyla ilgili basın ve sosyal medyada dolaşıma sokulan görüntüler üzerine ivedilikle harekete geçilmiştir. Kamuoyuna yansıyan cansız sokak hayvanı görselleri. Balçık barınma alanımız ve sokaklarımızdan ekiplerimizin cansız olarak topladığı on altı sokak köpeği, Gebze'de meydana gelen trafik kazaları sonucu yaşamını kaybeden üç köpek ve kendi sağlık sorunları nedeniyle kurtarılamayan on köpeğe aittir. Aynı zamanda görüntülere yansıyan kedilerden dokuz tanesi sokaklarımızdan çeşitli sebeplerle ölmüş olarak toplanan, dört tanesi trafik kazası ile ölen ve iki adet tedaviye cevap vermeyerek ölen kedilere aittir. Bu can kayıplarının tutanakları ilgili birimlere teslim edilmiştir. Gebze bölgesinde kedi ve köpeklerden oluşan yaklaşık on bin sokak hayvanı yaşamaktadır. Gebze Belediyesi Veteriner Müdürlüğü rutin çalışmaları ve vatandaş bildirimleri doğrultusunda sokak hayvanlarının sağlıklı yaşaması, yaşamsal bir sorun oluşturmaması için çalışmaktadır. Şehir merkezi ve otoyollardan uzakta Balçık bölgesinde oluşturduğumuz barınma ve beslenme merkezi bu amaçla hizmet vermektedir. Bu bölgede dört bin köpek belediyemiz ve hayvanseverlerin işbirliğiyle yaşamakta, yaşatılmaktadır. Ölmüş sokak hayvanlarıyla ilgili görüntüler kurumumuz tarafından kabul edilemez olarak değerlendirilmektedir. Konuyla ilgili soruşturma açılmıştır. İlgililer soruşturma tamamlanıncaya kadar açığa alınmıştır. Ayrıca Gebze Belediye Başkanlığımızın müracaatı ile Gebze Cumhuriyet Başsavcılığı da görüntülerle ilgili soruşturma başlatmıştır. Kamuoyuna saygılarımızla. Türk Veteriner Hekimleri Birliği konuyla ilgili açıklama yaptı. Drone ile tepeden çekilen görüntülerde iki kişinin köpeklere şırınga ile bir sıvı enjekte ettiği ve ardından tek tek poşetlere attığı görüntüler ortaya çıktı. Gebze Rehabilitasyon Merkezi önünde buluşan hayvanseverler yaşananlara tepki göstererek "Katiller halka hesap verecek, katilleri koruyan cinayete ortaktır" sloganları attı. Bir hayvansever, kalan hayvanların alındığını ve savcının ifade aldığını belirtti. Rehabilitasyon merkezinde sorumlu veteriner hekim alandan böyle çıkarıldı. T İ P Milletvekili Sera Kadıgil, tutanaklarda ölü kedilerin yer almadığına tepki gösterdi. Gencecik bir kadın polis sokak ortasında şehit edilebiliyor. Nedeni de cezasızlık. Bu ülkede her şey ateş pahasıyken ucuz olan tek şey var. İnsan hayatı, hayvan hayatı. Nekropsilerin doğru düzgün yapılması takip edilecek, savcı neden bir kişiyi bile gözaltına almadı? Bu yapılan suç. Üstelik kamu görevlisinin görevini kullanarak yaptığı bir suç. Hatırlarsanız yasa tartışmaları esnasında kedileri kapsam dışına çıkarttılar. Kedinin burada olmaması gerektiği için tutanağın tamamının köpek diye tutmuşlar, ani ölüm olarak yazmışlar. Hayvanseverler bu civardan her gün kırk beş köpek kaybolduğunu, sahiplendirdik dendiğini söyledi. Olayla ilgili hukuki gelişmeleri takip eden avukat Kübra Oktay şunları anlattı. Olay yeri inceleme geldi. Tüm parmak izleri örnekleri olsun, keta kontroller ve iğneler olsun, hepsi şu anda delil niteliğinde. Tedavi protokolleri, bütün evraklara el kondu. Takibini yapacağız. Tarım ilçe gelmiş, üç köpek nekropsiye gidiyor. Ama daha çipini dahi okumamışlar. Zar zor okutabildik. Kanlı yasadan sonra öyle bir infial ki meslek örgütleri olsun vatandaşlar olsun takibini yapması gerekiyor. Yaşlı teyze hayvanların haline ağlayarak, bu ne?
Yaşamak suç mu? Önce ben alacağım onların hakkını. İnsan yapmaz, Müslüman yapmaz çocuğum bunu, Müslüman yapmaz şeklinde sitem etti. Seren Serengil olay yerine giderek ölü kedi ve köpekleri gösterdi. Anne ve yavrulu köpekleri, yavru kedileri gösteren Serengil gözyaşlarını tutamadı. Oyuncu Emre Kınay yaşananlara bu sözlerle tepki gösterdi. Hakikaten canım yanarak Gebze Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Siz bugün Cuma'ya gittiniz. Cuma'ya gittiniz kardeşim. Senin yetkin altındaki rehabilitasyon merkezinde iğneyle bebek kediler, köpekler. Bu nasıl bir vicdandır? Hangi dinin mensubusunuz? Allah aşkın. Sakin sakin söylüyorum. Nasıl bir vicdan bunu yapıp, arkasından Allah'a dua eder? Ondan sonra kız çocukları için cümle kuracaksınız. Toplumdaki şiddet için cümle kuracaksınız. O köpekleri gözünü kırpmadan öldüren herkes senin çoluğunu çocuğunu yurdunu yuvanı keser. Siz nasıl insanlarsınız? Kimin kraldan çok kralcılığı bu? Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Bu köpekleri kim yarattı? Hiç kimsenin, hiçbir şeyin kıymeti yok. Sertab Erener toplumda artan şiddete tepki gösterdi. Hepinize günaydın demek isterdim ama artık gün aymıyor. Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü, ülkemde kutlayacak bir gün de yok. Her sabah uyanıp, şimdi ne olmuş diye bir kalp çarpıntısı halindeyim. Vicdanlı olan, kalbi olan, empatisi olan insanlar her gün bir kalp çarpıntısıyla uyanıyor artık. Gebze'de göz göre göre bir katliam yapıldı. Öldürülen kedilerin, köpeklerin, canların, daha ölmeden torbalara konulup bir de umarsızca öldürdükleri iğneleri o torbaların içine bırakıp, vahşetin en sonu diyebileceğim bir olay yaşandı. Diyeceksiniz ki kız çocukları da öldürülüyor. Evet oluyor. Bütün bunlar oluyor şu an. Sanatçı Tarkan da X hesabından paylaşımda bulunarak açıklama yaptı. Tarkan, şu ifadeleri kullandı. Yürürlükteki sokak hayvanları yasasının bu katliamlara çanak tutacağı belliydi. Bunlara sebep olanlar, bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz? O sızlamayan vicdanlarınıza yazıklar olsun.